Sesler, neşeli şekiller. Bakayım kamera geldi. Kocaman. Arkadaşlar şu cetvelli olanı. Neşeli sesler ve neşeli şekiller. Kocaman gülümsüyoruz. Bakayım kimler kocaman gülümsüyor. Bir bakayım.
Bugün hayvanları koruma etkinliği kapsamında Kadın ve Bilim Teknolojileri atölyemizle birlikte ortak bir çalışma yaptık. Burada çocukların hem akranlarından öğrenmelerini sağlamasıydı süreci. Aynı zamanda hayvan sevgisi, hayvanları koruma, hayvanların hayatımızdaki önemi, bunlarla ilgili farkındalık çalışmalarının ardından ortak bir çalışmayla hayvanları beslemek üzerine yapılan mama kaplarının dağıtımını yapıyoruz şu anda. Canlıları koruma, hayvanların farkındalıkları, bu doğrultuda da hayvanların yaşam alanları, onların özellikleri ve onları korumaya yönelik çalışmalarda çevre duyarlılığı, bunlarla ilgili etkinlikler gerçekleştiriyoruz. Sanat etkinlikleri gerçekleştiriyoruz. Bugünkü gibi uygulamalı etkinlikler gerçekleştiriyoruz. Bu doğrultuda çocukların yaparak, yaşayarak öğrenmelerini sağlıyoruz.
Atölyemizde 3 boyutlu tasarım eğitimi vererek çocuklara mama kapları tasarlattık ve bu mama kaplarımızı kreşimizdeki öğrencilerle paylaşmak istedik. Buradaki amacımız sokak hayvanlarını korumak amacıyla ve onları beslemek amacıyla üretmiş olduğumuz mama kaplarını öğrencilerimiz, kreş öğrencilerine hediye etmek istediler. Biz de bunu projelendirdik. Kreşimizle birlikte böyle bir projeye imza attık. Atölyemizde teknoloji eğitiminin yanı sıra çocuklara sosyal konularda bilinç kazandırmaya çalışıyoruz. Hayvanlar Günü istinaden mama kapları tasarladık. Ve bunu da Adile Teyze kreşindeki öğrencilerimize hediye ettik. Burada çocuklarımız hem hayvanlarla ilgili onlara ilgi duyduklarını yansıtırken hem de teknolojiyi burada araç olarak kullandılar. İkisini bir projede buluşturduk.
Böyle hayvanlar için kap yaptık. İçine arkadaşlarımızın ve kendi ismimizin baş harflerini yazacağız. İçine su ya da mama koyup hayvanların önüne koyacağız. İçecekler, yiyecekler. Hayvanları görünce susuz ya da aç kalıyorsa yemek, su verebiliriz. Hayvanları satın almayın, barınaktan sahiplenin.
Kodlamaya başladığım ilk günden beri yeni şeyler öğrendik. Bugün de kedi köpek maması yaparak hayvanlara mama yapmayı düşünüyoruz. Mama kabı. Evimde köpek olmasına rağmen bir sürü hayvanımın olmasını istiyorum. Bahçemize alıp besliyoruz büyüyene kadar. Sonra kendini koruyabilene kadar evimizde besliyoruz, bahçemizde. Hayvanlara zarar vermemelerini istiyorum. Onlar da bir canlı. Veteriner olmak istiyorum. Çünkü hayvanları çok seviyorum.
Haydi dans et durma, kimseye çaktırma. Sen bir heykelsin eskiden kalma. Aşağıda mı?